Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, lezzetli, bir o kadar da doyurucu patates kavurması tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 5 adet patates, 1 adet soğan, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı toz biber, 1 yemek kaşığı tereyağı, 5 yemek kaşığı sıvı yağ ve tuz kullanacağız. Öncelikle patatesleri yıkayıp tencereye alalım ve haşlayalım. Bunun için süre veremiyorum. Patatesin cinsine göre ve kullandığınız tencereye göre bu süre değişiklik gösterebilir. Kontrollü olmakta fayda var. Patates haşlanırken hemen soğanı ince ince kıyalım. Haşlanan patateslerin kabuklarını soyalım ve püre haline getirelim. Uygun bir tencereyi ocağa alalım. Tereyağı ve sıvı yağ ekleyip eritelim. Soğanı ilave ettikten sonra soğan diriliğini kaybedene kadar kavurmaya devam edelim. Biber salçasını ekledikten sonra birkaç dakika karıştıralım. Daha sonra toz biber ve tuzunu ekleyelim.
Üzerine patatesi ekleyip karıştıralım. Tamamen karıştırdıktan sonra 3-4 dakikada bu şekilde kavurmaya devam edelim. Yemeğimiz hazır. Daha fazla beklemeden hemen sunuma geçelim. Biz patates kavurmasını lavaş arasında tüketmeyi çok seviyoruz. Tabi tercih sizin, dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Bugün de sizlerle beraber oldukça pratik ve doyurucu bir yemek hazırladık. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.